Merhabalar, on günlük bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Öncelikle teşekkürler. Çünkü özlem dolu <laughs> mesajlarınızı ve maillerinizi bu on günlük süre zarfında okudum. Çok mutlu oldum, iyi ki varsınız. Fakat görüyorum ki bir kitlemiz var. Videoları çok fazla izlemeyen ama devamlı neredesin kardeşim diye soran. Son yayınlamış olduğum Arjantin ekonomik kriz videosunu izleyenler, dikkatli izleyenler görmüşlerdir ki videonun hemen alt kısmında şuralarda bir yerde on gün boyunca karşınızda olamayacağım metnini zaten ben oraya iliştirmiştim. Demek ki bazı arkadaşlar videoları dikkatlice izlemiyorlar diyelim. Bu arkadaşları not ettim diyerek ve sizler bu videoyu beğenip en azından bir de teşekkürler yazarken ben hemen birikmiş konularımızı tek tek anlatmaya koyulayım. Biliyorsunuz ki bizler bayram tatilindeyken İran İsrail'e karşı bir drone savaşı başlattı. Aslına bakılırsa buna ne kadar savaş denilebilir gerçekten bilmiyorum. Saldırı girişiminde bulundular demek daha doğru geliyor bana. Videolarımı yakından izleyenler bilirler. Son üç aydır İran'ın İsrail'e karşı bir saldırı girişiminde bulunabileceğini, bu konu hakkında çarpıcı iddiaların olduğunu, piyasaları önümüzdeki dönemlerde, yani geçmişten bugüne doğru bakınca rahatsız edebilecek en önemli konunun bu olduğu hakkında uyarılarda bulunuyordum. Neredeyse son üç aylık videolarımın tamamında bu konuyu ufak da olsa sizlere bildirdim. Velhasıl bu saldırı girişimi beni ve videolarımı dikkatli takip eden izleyicilerimi çok fazla şaşırtmamıştır diyebilirim. İran'ın bu saldırı girişimi hakkında bizlerin çok özlü bir sözü vardır. Attığın taş ürküttüğün kurbağaya değmedi diye. İran'ın genel olarak yaptığı tek şey büyük korkular yayarak, büyük büyük propagandalar yaparak, enteresan videolar çıkartarak, asarız, keseriz, uçarız, biçeriz mesajları vererek, hatta vurmadan önce Amerika Birleşik Devletleri'ni arayıp bilgilendirerek biz İsrail'i vuracağız dedikten sonra Biden'ı bile açıklama yapmak zorunda bıraktılar. Ve olan sadece dünya piyasalarını, finans piyasalarını karıştırmaya sebep oldu diyebilirim. Boşu boşuna birçok insan yatırımlarından, birikimlerinden İran <laughs> sayesinde zarar etmiş oldu. Dünya piyasalarındaki asıl korku bence İsrail'in İran'a karşılık verip vermeyeceği yönündeki beklentilerde. Çünkü eğer İsrail karşılık vermiş olsaydı hepiniz de çok iyi biliyorsunuz ki aslına bakılırsa işin içerisine Amerika'da girecekti, işin içerisine İngiltere'de girecekti, işin içerisine Avrupa'nın çeşitli ülkeleri de girmiş bulunacaktı. Fakat İran her zaman olduğu gibi yine yalandan kendi halkına, kendi iç dinamiklerine, işte İran, İsrail-Filistin savaşında hiçbir şey yapmadığına, yapmadığı algısını dağıtmak için uyguladıkları bir politika olduğunu tüm dünya algıladı. Şimdi kendi iç piyasalarına, kendi televizyonlarına öyle bir propaganda yaptılar ki, yani ben de birçok yerden kendilerini takip ettim. İnanamazsınız, sanki İsrail diye bir devlet o topraklarda kalmamış gibi bir propaganda yaptılar içeride ve Kendileri içerideki dinamikleri sağlamlaştırırken bir yandan da dünyanın zaten İran hiçbir şey yapamayacaktı, yapmadı mesajını da yaydılar. Böylelikle bu işte karlı çıkan yine İsrail oldu. Çünkü on sekiz milyar dolarlık savunma kredisini bir çırpıda Amerika Birleşik Devletleri'nden kaptılar. Bu konu hakkında küçük bir uyarı daha yaparak sonlandırmak istiyorum. Eğer Netanyahu ülkesindeki seçmen nezdinde güçsüzleştiğini düşünür ise bizler İsrail'in bu başarılı bile olamayan drone saldırısını bahane ederek ileride farklı bir saldırı daha yapabileceğini görebiliriz. Netanyahu bunu kullanacaktır. Bugün mü, yarın mı, ertesi gün mü, bir ay sonra mı, bir, bir yıl sonra mı bilemem ama bizim bildiğimiz İsrail bu gibi şeyleri kendi lehine kullanmayı her zaman çok iyi bilmiştir. Yine kendi lehine Netanyahu iç dinamiklerini arkasına alabilmek için kullanacaktır. Yani piyasaları takip eden her bireyin kulağının gelecek dönemlerde İsrail'de olması gerekiyor. Ben yakından takip ediyorum. Bu kanalı izleyenleri de elbette ki bilgilendirmeye devam edeceğim. Tam da bu nedenlerden dolayı eğer uzun vadeli birikimler yapmak isteyenler aranızda varsa kesinlikle ama kesinlikle altından ve gümüşten vazgeçmemesi gerekiyor. Çok fazla fiyatının ne olduğuna odaklanmayın. Çünkü bu gibi krizlerin işte altını nerelere kadar yükseltebileceğini hep birlikte gördük. Yine görebiliriz. Bu beklentim var. İran'ın savaş girişimi tüm dünyada olduğu gibi veya tüm dünya borsalarında olduğu gibi bizim borsamıza da olumsuz yansıdı. Olumsuz etkilerini gördük. Ama tüm dünyaya nazaran en minimal düşüş Borsa İstanbul'da gerçekleşti diyebilirim. Seçimden sonra seçim risklerini üzerinden atan borsamız, borsamız üzerinde şu an için kötü bir etki kaldı diyemem. Kötü bir etki var diyemem. Yani yatırım yapılabilir pozisyondayız şu anda borsamız için. Ve önümüzde yine hem iç piyasayı etkilemesi açısından hem de borsayı etkilemesi açısından iki önemli gelişme var. İlki elbette ki Biden ve Sayın Erdoğan görüşmesi olacak dokuz Mayıs'ta. İlk defa Sayın Erdoğan, Sayın Biden'ın birinci dereceden davetlisi olarak Beyaz Saray'a gidecek. Ve bence iç piyasamız için çok olumlu. Özellikle borsamız için de gün içerisinde rally görebiliriz. Ki yabancıların bile son bir haftada borsaya dönmesinin altında yatan temel nedenlerden biri de budur. Son üç haftada yabancılar bir milyar dolardan fazla giriş sağladı Borsa İstanbul'da. Merkez Bankamızın da bu ay için dünyada faiz arttırımını durdurması ve pas geçmesi bekleniyor. Tabi bazen sürprizler yaşanabiliyor ama dünyadaki genel beklenti bu yönde. Haliyle Nisan sonu ve Mayıs'ın ilk iki haftası borsamız çok güçlü kalabilir. on bin puan sınırına yaklaşabiliriz. Zorlayabiliriz on bin puanı. Tabii bu olumlu etkilere Dünya Bankası'nın Türkiye'ye sağladığı on sekiz milyar dolarlık kredinin vermiş olduğu rahatlığı da ekleyebiliriz. Es geçemeyiz. Her ne kadar bu para doğrudan kullanıma kapalı olsa da piyasalara verilen mesajlar yönünden çok Olumlu bir gelişmeydi. Elbette ki bir de bu olumlu gelişmelere Sayın Şimşek'in I M F'nin birinci Genel Müdür Yardımcısı Gita Gopinath ile görüşmesini de ekleyebiliriz. Bunu Twitter'dan sizlere paylaşarak zaten göstermiştim. Bu görüşme hakkındaki detaylı bilgiler bana ulaştıkça da gelecek videolarda yer vermeyi planlıyorum. Çünkü bu görüşme bir I M F desteği için miydi yoksa Türkiye ekonomisinin normalleşmesi için atılan bir adım mıydı? Birlikte bakacağız. Ve ileride borsamız için tek olumsuz şey var. O da Kuzey Irak'a yapacak veya yapılacak olan operasyon gibi durmakta. Biden-Erdoğan görüşmesinden sonra bu Kuzey Irak operasyonu konusunu tekrar ele alacağım. Şimdi hızlıca sizlerle son incelediğimiz beş hissenin bir aylık şöyle bir gelişimine göz atalım istiyorum. Ekrana vereyim. İlk hisse senedimiz yaklaşık bir ay önce incelediğimiz Doğuş Otomotiv arkadaşlar. Bir ay önce yaklaşık iki yüz altmış üç T L'lerdeyken bugün üç yüz otuz T L'lerden işlem görmekte. Ama bir aylık süre zarfında üç yüz elli yedi T L'lere kadar yükseldiğinde unutmayalım. Bir aylık getirisi yüzde yirmi beş olmuş. Bir sonraki hissemizin aylık getirisine bakalım. Bu da Tüpraş, Türkiye Petrol Rafinerileri. Yaklaşık biz incelediğimizde yüz elli beş T L'lerdeymiş. Bugün yaklaşık yüz seksen dokuz yüz doksan T L diyebiliriz. yüz doksan T L'lerden işlem görmekte. Bir aylık getirisi yüzde yirmi iki olmuş. Bir sonraki hisse senedimiz bizim majör hisse senedimiz zaten Koç Holding Anonim Şirketi. Bir ay önce incelediğimizde yüz yetmiş sekiz T L civarındaymış. Şu anda iki yüz on dokuz T L'ler, neredeyse iki yüz yirmi T L'lerden işlem görmekte. Bir aylık getirisi yüzde yirmi üç olmuş. Arçelik'i incelemiştik, hatırlayanlar olacaktır. Arçelik'i incelediğimizde yaklaşık yüz kırk sekiz yüz elli iki T L civarındaydı. Bugün yüz altmış iki T L'lerden işlem görmekte. Fakat aylık süre zarfında yüz altmış sekiz T L'lerden işlem gördüğünde lütfen unutmayalım. Bir aylık getirimi de, getirisi de yüzde altı nokta elli beş olmuş. Bir sonraki tabii ki diğer majör hisselerimizden biri Akbank. Akbank'ı bir ay önce incelediğimizde otuz sekiz T L'ler civarındaydı. Ben de bir giriş yapmıştım otuz sekiz T L civarından. Bugün ise altmış iki T L'ler civarından işlem görmekte. Aylık getirisi yüzde altmış nokta seksen ile rekor bir seviyede Akbank. Bir diğer hisse senedimizde Yapı Kredi'yi de hatırlayanlar olacaktır. Yapı Kredi'ye de ben o dönemlerde giriş yapmıştım. yirmi üç T L'lerden giriş yaptım ben. Ee, biz incelediğimizde yirmi yirmi bir T L aralıklarındaydı. Bugün ise otuz iki T L'lere kadar yükselmişken görüyoruz. Yapı Kredi'yi aylık getirisi de yüzde elli üç olmuş. Hemen Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları'nı incelediğimizde iki yüz yetmiş iki yüz altmış sekiz T L aralıklarındaydı. Hatırlayanlar olacaktır. Bugün üç yüz T L'lerin üzerinden işlem görmekte. üç yüz iki T L'lerde. Fakat üç yüz on T L'lere kadar ay içerisinde yükseldiğini görüyoruz. Aylık değişimi, aylık getirisi de yüzde on bir nokta otuz iki olmuş. Bu hisse senetlerimizi ve diğer beş hisse senedimizi hafta içerisindeki yeni yayınlayacağım videolarda incelemeye devam edeceğiz. Elbette ki fonlarımız da var. Fonlarımıza da bakacağız. Onları takip etmeye, yıl boyunca takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi ekranı kapatayım.
karşınıza tekrar çıkayım. Gelelim dünya ekonomisine. Dünya ekonomisini anlatırken de oradan kripto paraya yavaş yavaş geçeceğiz. Hem İran, İsrail arasında yaşanılanlar hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun beklenen hızda düşmemesi derken Powell önemli açıklamalarda bulundu ve faiz indirimlerinin başlamasının gecikebileceği yönünde bazı mesajlar, bazı bilgiler verdi. Biliyorsunuz ki benim genel beklentim ilk faizin yaz sonuna doğru inmesi yönündeydi. Yani ilk faiz indiriminin yaz sonunda gelebileceği tahminlerinde bulunmaktaydım. Ama görünen o ki ilk faiz indirimi için Powell sonbaharı, hatta sonbaharın da sonlarını işaret etmekte. Peki nedir bu faiz indirimleri? Nedir bu parasal sıkılaşma dönemlerinden vazgeçme konusu ve getirisi işte biz gibi birikimcilere, yatırımcılara ne olur? Yani herkes anlatıyor ama biliyorum ki kafanız karışmış olabilir. Ben yüzeysel şekilde geçeyim ki gelecek dönemlerde bunu, bu anlatacaklarımın ne kadar karlı olabileceğini birlikte test edelim. Neredeyse son üç yıldır savaşlar, virüsler, ekonomik krizler derken dünya ekonomik yönden adı konmasa da büyük bir buhran yaşadı. Elbette ki geçmiş dönemlerdeki buhranlar on yıl, on beş yıl, yirmi yıl sürmüş olsa da bu buhran ekonomik açıdan güçlü ülkelerin iki yıl, üç yıl veya beş yıl aralıklarla atlatabileceği bir yıkım idi. Bu buhrandan çıkış yolu olarak da büyük devletler her zaman geliştirdikleri reflekslerini gösterdiler ve önce parasal sıkılaşma dönemlerini başlattılar. Daha sonra da yüksek faiz politikalarını hayata geçirdiler. Temel amaç neydi? Büyüyen enflasyonla, yıkıcı enflasyon ile savaşı kazanmaktı elbette. Bugün bizler bu mücadelenin sonuçlarına baktığımızda gerek Avrupa, gerek İngiltere, gerekse de Amerika'da sonuçlarının iyi yönde geliştiğini görmekteyiz. Tabii ki bunun yanına Japonya'yı, Kore'yi, Hindistan, Çin gibi ülkeleri de eklemek gerekiyor. Haliyle bu saymış olduğum ülkeler hem sıkı para politikalarına hem de yüksek faiz arttırımlarına geçince dünyadaki o üç yıl dört yıl önceki bol para dönemi bitti. E, paraya olan ulaşım neredeyse sıfır noktasına yakın bir aşamaya kadar geldi veya geriledi. Hal böyle olunca elbette ki dünyada dolaşımda olan para riskli bölgelerden çıkarak, e, amaç da zaten buydu, hani faizleri arttırınca para sıkı para politikaları sistemine geçilince riskli para bölgelerinden kayıp önce banka faizlerine, yani genelde dolaşımda olan devasa Amerikan parası Amerikan faizine ve yatırımcı birikimci de daha güvenlikçi bulduğu altına geçmeyi tercih etti ve bugünlere kadar geldik. Son üç yılda olan biteni birkaç kuplede, birkaç satırda sizlere anlatmaya çalıştım.
Dünyada durumlar böyle olunca parası faizli olan, o dönemlerde altına kayan, ki buralardan bas bas bağırdım, bas bas bağırdım. Yani bir gram altın iki bin beş yüz T L bile gelebilir dediğim dönemlerde gram altın sekiz yüz dokuz yüz liraydı. Geleni görüyordum çünkü. Altına geçenler, yüksek faizle kalanlar parasını koruyabildiler. Şimdi gözler artık Amerika Birleşik Devletleri'ne döndü. Amerika Birleşik Devletleri para politikalarında faizleri indirecek, sıkı para politikalarından vazgeçecek ve bol parayla birlikte faizden çıkan para, dövizden çıkan para, kıymetli madenlerden çıkacak olan para, riskli para piyasalarına akacak beklentisi tüm finans çevrelerinde gelecek dönem için hakim. Yani öncelikle borsalar, hisse senetleri, fonlar ve kripto paraların gelecekte çok karlı olmasının altında yatan beklenti tam olarak budur. Bir de bunlara gayrimenkulü de ekleyebiliriz. Bakınız, çok önemli bir şey aktaracağım sizlere. Bitcoin'in özellikle son bir yıldaki yüzde yirmi üç artışı F E D para yakarken oldu. Hani para faize kaydı dedim ya. Faize kaymak şu demek: piyasadaki parayı toplamak, enflasyonu düşürmek ve topladıkları parayı yakmak anlamına gelir. Hani biz şu anda ülke olarak çok yüksek enflasyon ile mücadele ediyoruz ya. Bunun da temel nedeni dünyada devasa enflasyon yaşanırken bizler tersine para bastık ya, bolca para bastık, bolca para bastık ya, işte o bolca paranın piyasadaki hacminin artmasıyla birlikte enflasyon patladı. Aynı şeyleri Amerika Birleşik Devletleri'de Covid veya neredeyse tüm dünya Covid döneminde para basarak halka dağıttığı için enflasyon patladı. Haliyle onun farkına erken vardılar. Sıkı para politikalarına geçtiler, yüksek faize geçtiler ve gelen parayı topladılar, topladılar, topladılar. Şu anda yakmaktalar. Hala yakmaktalar. Bakın son üç yılda dünyadaki dolaşımda olan paranın dünya genelinde yüzde altmış üçü yakılmış. Yani piyasadan çekilmiş. Sıkı para politikaları deyince bu aklınıza gelsin. Gelelim altın soruya ve bu altın sorunun cidden ama cidden şakası yok. F E D görünen o ki e, bu kadar para yaktıysa son üç yılda gelecek dönemlerde para basacak. Bakın şaka yapmıyorum. Eğer bugün birikimlerinize sahip çıkarsanız ileride milyoner olabilirsiniz. Bakın şaka yapmıyorum. Şakası yok. Ben yaz sonunda bekliyordum bu durumu ama Powell'ın yapmış olduğu açıklamalara göre bu işte sıkı para politikalarından vazgeçiş, faizlerin düşürülmesi derken para basma konusu sonbaharın sonuna doğru kalacak. Peki sizce basılacak olan para nereye kayacak? Doğru bildiniz, riskli para piyasalarına kayacak. Önce borsalara, hisse senetlerine, fonlara ve daha sonra da kripto paralara kayacak. Bunun yanında da gayrimenkule tabii ki. Ve inanın bana bugünlerdeki fiyatlar tarihi olacaktır. Bir yıl, kendinize en az bir yıl verin. Genel beklentilerimi de bir sonraki videoda daha da detaylandırarak sizlere anlatacağım. Ve unutmamak gerek. O dönemlerde basılacak olan para, bollaşacak olan para dünya genelinde bollaşınca Türkiye'nin de kurtuluşu olabilir. Çünkü çok düşükten o büyük ülkeler düşük kredileri gelişmekte olan ülkelere tanıyacaklardır. İlk başta da Türkiye gelecek. Bizim bugüne kadar çekmiş olduğumuz sıkıntıların da temel altın, temelinin altında Dünyadaki sıkı para politikalarıyla birlikte yüksek faizler var. Çünkü bizler ülke olarak da düşük kredilerden, düşük faizler ile kredi bulamaz olduk son iki üç yıldır. Çünkü o büyük ülkelerde kredi sağlamıyorlar. Çünkü neden? Sıkı para politikalarını gerçekleştirdik gelecek dönemlerde. Bizim de birey olarak yapmamız gereken çok fazla etliye sütlüye karışmadan ufak ufak toplamak, ufak ufak toplamak ve en azından sonbaharın sonunu görmek, en azından bir yıl boyunca beklemek olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Biliyorsunuz ki son üç ay içerisinde üç kardeşimiz için bilgisayar organizasyonu yaptık. Buradan biriktirmiş olduğumuz, sizlerin vermiş olduğu destekler ile biriktirmiş olduğumuz birikimler ile üç kardeşimize çok iyi olmasa da üç standart laptop alarak vermiş bulunmaktayız. O desteği yapan tüm takipçilerime, tüm sevgili abilerime ve ablalarıma, kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Onlara söz verdiğim gibi isimlerini gelecek videolarda videonun akışına eklemeyi planlıyorum. Sağ olun, var olun. Her destek istediğimde gözünüzü kırpmadan, sadece gönlünüzden koptuğu için destek verdiğiniz için de Allah hepinizden razı olsun. Gelecek dönemlerde farklı organizasyonları da elbette ki yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Hafta içerisinde bazı fonları, daha önce incelediğimiz fonları, bazı kripto paraları da incelemeye devam edeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.
Midas.